Sevgili gençler, 11. sınıf 1. dönem 2. yazılı tüm senaryoları kapsayacak şekilde erkenden atıyorum. Neden erken atıyorum? Çünkü konumuz çok fazla, zamanınız çok dar. O yüzden erken atıyorum ki erken çalışın. Ayrıca bu notun tamamını PDF halinde benden alabilirsiniz. Nasıl alacaksınız? Açıklamaya Telegram linkini bırakıyorum. Oraya gelin, size hem notları vereyim hem aklınızdaki soruları sorabilirsiniz. Peki nereye kadar çalışacaksınız? Şiir ünitesinin tamamına çalışacaksınız ki bu çok tehlikeli çünkü bir sürü şiir anlayışı ve şair var. Makale çıkabilir. Niye çıkabilir diyorum? Çünkü sınav haftası makalenin işlendiği haftaya denk geliyor. Yani olmama ihtimali de çok yüksek. Dil bilgisi neler var? Cümle ögeleri, yazım ve noktalama var. Cümle ögeleri için sizin yeniden cümle çözümlemeleri yaptım. En azından aklınıza gelsin diye. Yazma çalışması olacak mı? Yazma çalışması eğer yine açık uçlu sorulursa ki öyle düşünülüyor. Şiir yazma çalışması olabilir. Hemen başlayalım. Size sorulacak sorulardan bir tanesi Tanzimat şiirinin özellikleridir. Şimdi Tanzimat şiirinin özelliklerine genel olarak şunu söyleyebilirsiniz. Tanzimat edebiyatı batıya açılan kapımız ya. O yüzden yeni şekilleri almaya çalışmışlar, yenileşme çalışmaları var ama kendi içine bir ayrıdır. Mesela kitabınız Tanzimat 1, Tanzimat 2 diye ayırmış. Biz de dönem dönem ayıralım ve karşılaştırmalı görün. Bu notları benden PDF halinde aldığınız zaman daha rahat çalışırsınız. Tanzimat'ın birinci döneminde sanat toplum içi anlayışı vardır. İkide ise bireysel anlayışlar olduğu için, sanat sanat içi anlayışı olduğu için estetik haz ön plandadır. Yani birinci dönem şairleri topluma hizmet etmeyi düşünürken ikinci dönem ise estetik haz için sanatı oluştururlar. Genellikle birinci dönemde divan şiiri şekillerine bağlı kalmışlardır. Her ne kadar batıyı tanısalar bile halen divan edebiyatı geleneğini kökten atmamışlardır. İkinci dönemde ise bu biraz daha farklılaşmaya başladı. Farklılıklar görmeye başlıyoruz. Birinci dönemde konu ve içerikte divan şiirine göre köklü değişiklik yapılıyor. Aynısı 2'de de var. Çünkü değişmeye başlamıştı. Birinci dönem zaten demiştik sanat toplum için anlayışı diye. İki ise sanat, sanat için anlayışındadır. Birinci dönemde dilde sadeleşme görülür. Çünkü bu onların bir tercihleriydi. Dili sadeleştirmeye çalışıyorlardı. Ancak ikinci döneme geldiğimiz zaman dil tekrar ağırlaşmaya başladı. Sanatı sanat için kullandıkları zaman böyle olur, ağırlaşır. Servet Fünun'da daha da ağırlaşır. Fecr-i Âti'de çok ağırlaşacak. Nerede duracak? Milli Edebiyat'ta dururuz orada. Birinci dönemde de ikinci dönemde de halen aruz ölçüsü egemen bir ölçüdür. Her iki dönemde de aruz ölçüsü egemen bir ölçüdür. Tabii değişmeler oluyor. Bu dönemde konu sınırlıdır. Yani birinci dönemde konu sınırlıdır. Niye sınırlıdır? Toplum için seçtiğiniz için toplumsal konuları seçmek zorundasınız. Bunun da sayısı bellidir. Yani çok değil. Ancak bireysel konu olsaydı çiçek, böcek, kuş, ağaç her şeyi konu olarak alabilirdiniz. İkinci dönem bireysel konuyu seçtiği için bire göre konu sayısı ne diyeceksiniz? Genişlemiş diyeceksiniz. Tabii ki bir toplumsal bir yönü olduğu için somut yaklaşımları ön plana alır. Ama iki soyut yaklaşımları ön plana alır. Çünkü bireyseldir. Hayal dünyanıza göre oluşturursunuz. Diğer maddeler çok önemli değil.
Akımlar önemli. Her iki dönemde de etkin olan akım romantizm. Her ikisinde de romantizm vardır. Ancak ilerleyen zamanlarda şuraya realizm ve naturalizm de yazıyorum. Her iki dönem için bunu yapabilirsiniz. Önce klasizmi çok görmediler. Şinasi biraz beslendi klasizmden. Romantizmi çok gördüler. Onun dışında realizm görüldü. Realizm romanlar yazıldı ve naturalist etkisi taşıyan eserlerimiz de vardır orada. O yüzden romantizm, realizm ve naturalizm Tanzimat için vardır diyoruz. Devam ediyorum. Size eğer sorulursa, bakın sadece şairler, çünkü şiir ünitesindeyiz. Birinci dönemde şair isimleri yazın derse Şinasi, Namık Kemal ve Ziya Paşa'yı yazarsınız. İkinci dönem derse Recaizade, Abdülhamit Tarhan en meşhurlarıdır. Tabi bunlar dışında Nabzade Nazım var. Özellikle düz yazı türünde yine Muallim Naci var, şiiri de var, düz yazısı da var, eleştiri türü de var. Ya var da var ama asıl önemli olan ve kitabınızı seçtiği bunlar. Gelelim Servet-i Fünun'a. Servet-i Fünun Tanzimat'a göre daha modern atılımlar gerçekleştiriyor ve Tanzimat'ın başaramadığını başarıyor diyebiliriz. İsterseniz şu boşluğu doldurayım ve karşılaştırmalı devam edelim. Yukarıdakiler de aynısı zaten. Şöyle diyorum. Tanzimat'ta gördüğünüz romantizm, realizm ve naturalizm akımları vardı. Burada parnasizm, sembolizm akımları var. Realizm yine var. Özellikle roman ve hikayelerimizde. Naturalizm de var. Bu akımlar vardır. Şu ikisi düz yazıda geçerli. Şu diğer ikisi şiirde etkili olan akımlardandır. Gelelim Tanzimat ve Servet-i Fünun karşılaştırmasına. Şimdi Tanzimat edebiyatımızda divan edebiyatının nazım şekilleri tercih edilmişti. Servet-i Fünun'da bu değişiyor. Ne diyeceksiniz? Burada yeni nazım şekilleri, hem eski nazım şekilleri var, hem yeni nazım şekilleri var, hem de kendileri üretmiştir. Kendileri üretmiştir diyoruz. Yani harmanlamışlar ve yeni nazım şekilleri oluşturmuşlar. Batıdan almışlar. Birinci dönem sosyal konu işlemiştik Tanzimat'ta. İkinci dönem ise bireysel konuyu. Servet-i Fünuncular diyeceksiniz ki bireysel konu. Bireysel konu. Şimdi sade bir dil için Tanzimatçılar uğraşmıştı. İkinci dönemde bu bozulmuştu, hatırlayın. Servet-i Fünun diyeceksiniz ki kesinlikle çok ağır bir dili vardı. Tanzimat'ta sanat sanat için ve sanat toplum için anlayışı vardı. Bir de toplum, iki de sanat için anlayışı vardı. Servet-i Fünun ise kesinlikle sanat sanat için diyeceksiniz. Bir kere Tanzimatçılarda konu genişti. Yani birinci dönemde biraz dardı ama ikinci dönem biraz konuyu genişletmişti. Her güzel şeyin şiire konu olabileceğini söylemişti. Servet-i Fünun'da ise bunu daha da genişlettiler diyeceksiniz.
Tanzimat'ta hakim ölçümüz halen aruz ölçüsüydü. Yani yenilik yapsak bile aruz ölçüsünden daha kurtulamamıştık. Servet-i Fünun'da da yine aruz ölçüsü diyeceksiniz ve aruzu mükemmel kullandılar diyeceksiniz. Beyt esaslı bir nazım şekilleri vardır. Çünkü divan edebiyatı beyt esaslı ya, divan edebiyatı şekillerini kullanıyorlardı. Ancak Servet-i Fünuncular daha modern bir hale gelmişti. O yüzden Servet-i Fünun'da dize esaslı diyeceksiniz. Her ikisi de bütün güzelliğine önem vermiştir. Servet-i Fünun'un önemli bir yanı modern şiirimizin temelini artık atmışlar. Hem şiir hem hikaye hem romanda burada gelişmeler görülüyor. Ancak tiyatroda biraz geride kalmışız. Devam ediyorum. Servet-i Fünun'a kimleri yazabilirsiniz? Kesinlikle şiirde Tevfik Fikret ve Cenap Şahabettin'i yazmalısınız. Roman ve hikayede Halit Ziya, Mehmet Rauf yazmalısınız. Eğer öğretmeniniz size genel olarak 5 tane yazın derse ne yaparsınız? Yukarıdaki 4'ün üstüne Hüseyin Cahit, Celal Sahir veya Süleyman Nazif'i ekler 5'e tamamlarsınız. Geldik Fecr-i Ati'ye. Kitabınız burayı çok minik bir yer olarak almış. Ben biraz daha detaylandırayım. Çünkü sorulursa yapın diye. Mesela Fecr-i Ati dönemi nasıl ortaya çıktı diye küçük bir cümle istenebilir sizden. Hemen şöyle diyoruz. Bir kere 1908'e kadar Servet-i Fünuncular sessiz sedasız işlerini yürütüyordu ama artık etkili değillerdi. İşte dağınık halde yazan şairlerimiz vardı. Bunlar ne yapıyor? 1909 yılında Hilal gazetesinin matbaasında toplanıyorlar. Aralarında Servet-i Fünun üyeleri de var. Mesela Celal Sahir var. Mesela Faik Ali Ozansoy var. Bunlar da Servet-i Fünun üyelerinden. Bunlar da var aralarında. Yeni gençleri biraz teşvik ediyorlar ve ne yapıyorlar? Fecr-i Ati'yi kuruyorlar. Yani daha doğrusu böyle bir şiir anlayışını oluşturuyorlar. Daha önce bir isim öneriyorlar, Sina-i Emel diye. Ama bu tutmuyor, kabul görmüyor. O yüzden Fecr-i Ati ismi kabul görüyor. Ama en önemli yere geldik, şimdi geliyoruz. Kendilerini bir beyanname ile tanıttılar. Yani bir duyuru gibi düşünebilirsiniz. Ve bu da ne oldu? Edebiyat tarihimize bir ilktir. İlk defa bir topluluk bir beyanname yayımlayarak ortaya çıktı. Diğerleri çıkmıştı, biz bu isimleri vermiştik ama Fecr-i Ati bizzat kendi görüşlerini hepsini kendileri belirleyip tek tek hangi temsilci olduğunu isimlerini yazdılar. Servet-i Fünuncular biraz geçmiş gözüyle baktılar ama Servet-i Fünun'u taklit etmeye devam ettiler. Meşhur sözleri var. Fecr-i Ati'nin meşhur sözü şudur. Sanat şahsi ve muhteremdir. Dikkat ederseniz bu tam bir bireyselci anlayış. Ve bir de burada bir sürü isim görüyorsunuz Fecr-i Ati'ye katılan. Tabii ki belki bazılarını ilk defa görmüşsünüzdür. Öğretmeniniz size sorarsa Fecr-i Ati denince aklınıza hangi şair gelmeli? Hemen Ahmet Haşim yazıp geçiyorsunuz, yolunuza devam ediyorsunuz. Ha, diğerlerini kimler yazılabilir? Burada kimse 5 tane sormaz tabii. Tahsin Nait'i yazabilirsiniz çünkü bu da iyidir. Devam ediyorum. Bazı tanıdık isimler var. Onlar Milli Edebiyat'a kayıyor sonra da.
Fecr-i Ati'nin genel özelliklerinde ne var? Bir kere Fecr-i Ati'de başlıca temamız aşktır. Bireysel konulardır. Başta tema aşk ama. Çünkü zaten bireysel konuyu seçtikleri için aşk bir numaradır. Şiir diline Arapça, Farsça kelimeler girmiş ve konuşma dilinden uzaklaşmıştır. Kısaca diyorum ki ağır bir dil vardır. Şiirlerinde nokta nokta akımı görülür. Servet-i Fünun'da görülenlerin aynısı aslında. Şiirlerde yine sembolizm, empresyonizm akımların etkisi görülür. Tabii hemen dağıldıkları için bir şey söylemek çok mümkün değil. Özellikle Ahmet Haşim'in seçtiklerini seçiyoruz. Ahmet Haşim'in sembolizm ve empresyonizm etkisi olduğu için en azından buraya bunları yazabiliriz. Daha çok hangi nazım şeklini tercih etmişlerdir? Daha çok serbest müstezat ve soneyi tercih etmişlerdir. Mevsim çok önemli olan için özellikle kış, sonbahar, böyle bizi karamsarlığa itecek saatler, akşamüstü, akşam kızıllığı, bunları görürseniz bilin ki Fecr-i Ati'desiniz. Daima bireysel konuları tercih ettiler. Çok fazla ilerleyemediler ama çünkü tarih çok yanlış bir tarihti. Savaşların olduğu, toprak kaybedilen bir zamandı. Aşktan, çiçekten, böcekten bahsetmek biraz yetersiz kaldı. Ne oldu? Benzer zamanda ortaya çıkan Milli Edebiyat dönemi geldi. Burada ne diyoruz? 1908 ile 1923 yılları arasında biz Milli Edebiyat diyoruz. Tabii bunu sıkıştırmak çok doğru değil. Aslında her zaman Milli Edebiyat vardır. Ancak sizden bir tarih istenirse 1908-23 arası diyebilirsiniz. Bu dönemde bir akım etkili oldu Milli Edebiyat'ın tetiklenmesinde. Özellikle Türkçülük akımı yazıyorum buraya. Türkçülük akımı Milli Edebiyat'ın tetiklenmesinde önemlidir. Bu dönemde Milli Edebiyat'ın oluştuğu zamanlarda Osmanlıcılık, İslamcılık, Türkçülük ve Batıcılık diye akımlar vardı. Dedik ya, Türkçülük akımı Milli Edebiyatı tetiklemiştir. Bir de Milli Edebiyat'ın oluşmasında Yeni Lisan Hareketi vardır. Öğretmeniniz sordu. Yeni Lisan Hareketi nedir? Diyeceksiniz ki Ömer Seyfettin'in yayınladığı bir Yeni Lisan adlı makaledir. Bu makalede dilimizin sadeliğinden bahseder, dilimizin sade olmasından bahseder, üslubumuzdan bahseder ve artık milli bir dile ihtiyacımız olduğunu söyler. Gereksiz Arapça, Farsça kelimeleri atmamızı ister. O yüzden biz buna Yeni Lisan Hareketi diyoruz. Zaten notlar var. Telegram adresini aşağıda paylaşacağım. Siz oradan alıp da bu PDF'lere ulaşabilirsiniz. Oradan daha detaylı okursunuz. Milli Edebiyat'ın özellikleri neler olacaktır? Şimdi Milli Edebiyat'ta şiirin genel özellikleri şöyle. Zaten milletin hayatından, tarihinden ve davranışlarından almış şiirin konusu. En önemli tema ise uzak geçmişe özlemdir. Geçmişe özlem. Ama uzak geçmiş. Yani biraz böyle kahramanlıkların bol olduğu zamanlar Türk mitolojisi öne çıkarıyorlar. Dilde sadeleşme var. Dikkat ederseniz gördüğümüz 3 dönemde de dilde ağırlaşma vardı. Sanat sanat içindir çoğunda. Ama burada artık dilde sadeleşme var.
Masalları çevirmişler ve manzum masallar yazmışlar. Artık ölçümüz ne oluyor? Diğerlerinde aruz ölçüsüydü. Burada hece ölçüsü olacaktır. Nazım şekli olarak da bir halk edebiyatına dönüş, bir milli edebiyata dönüş olduğu için nazım şekli olarak koşmayı tercih ediyorlar. Memleket hayatı çok kapsamlı ele alınıyor. Destan geleneği öne çıkar burada. Özellikle halk edebiyatında gördüğümüz yarım uyak ve tam uyak burada da karşımıza çıkıyor. Burada kimin katkılarına bahsedeceğiz tabii ki de. Mehmet Emin ile Ziya Gökalp'in katkısı kesinlikle yadsınamaz. Şimdi bu konular haricinde sizlere neler sorulabilir? Bu konular haricinde kitabınıza geçer, Parnasizm akımı gelebilir. Yani bu akımın özelliklerini yazınız veya bir metin verilip bu hangi akımdır diye sorulabilir. Bir kere Fransa'da ortaya çıkma, romantizme tepki, sanat sanatçı anlayışı varsa özellikle romantik şiire tepki diyebilirsiniz. Bunlar Parnasizm akımınındır. Parnasizm akımı dış görüntüye çok önem verir. Bir şiir akımıdır, sadece şiirde geçerlidir bu. Ve her şeye ayrıntılı nesneler vermeye çalışırlar. Dış görüntüye çok önem verdikleri için ölçüye, uyar, redife de önem verirler. Bizim edebiyatımızda Tevfik Fikret'le Cenap Şahabettin de Parnasizm akımının izleri görülür. Sembolizmi nasıl sorarlar? Bakın Parnasizm'de yazdıklarımızın bir kısmı sembolizme uyuyor aslında. Özellikle dış görüntü, ritim, musiki falan bunlar uyar ama bazı şeyler uymaz. Çünkü sembolizm Parnasizme tepki olarak doğmuş. Bireyin duygularına yönelmişler. Dış dünyanın bireydeki izlenimlerine bakmışlar. Bakın Parnasizm şunu yapmıştı. Dış dünyada ne görüyorsa olduğun gibi aktar. Ama şiirin dış görüntüsüne önem ver demişti. İşte sembolistler diyor ki dış dünyada gördüğümü aynen almam. Ben kendi istediğim gibi aktarırım. Benim içimde nasıl varsa öyle aktarırım. O yüzden anlam kapalıdır. Mecaz ve istiareler bolca vardır. Dış görüntü önemli bunlar içinde. O yüzden ritim, ahenk vesaire bunlar var. Sanat sanatçının anlayışı. Yani aralarındaki temel fark bu. Parnasizm gördüğünü aynen nesnel bir şekilde aktarır ama sanat sanatçı anlayışına sahiptir. Şiirin dış görüntüsüne önem verir. Sembolizm ise dışarıda gördüklerini aynen almaz, kendi içinde uyandırdığı izlenime göre aktarır. Tek mesele bu. Dünya edebiyatındakileri sormazlar size, ancak Türk edebiyatında Ahmet Haşim dememiz lazım. Saf öz şiir de sorabilirler çünkü bu da geçiyor kitabınızda. Diyeceksiniz ki 1923-40 yılları arasında etkili olmuş. Sanatı bir form, dış görüntü sorunu olarak görmüşlerdir. Saf öz şiir yazan şairlerimiz kesinlikle herhangi bir siyasi ideolojiye saplanmamışlardır. Şiirlerinde asla fikirlerini belli etmemişlerdir. Şiiri çok soylu bir sanat olarak görmüşlerdir. Çok önemli. O yüzden onlar için çok önemlidir. Düşsel ve bireysel yön ağırlıktadır. Dış görüntüye önem verirler. Dize ve dile çok önem verirler. Hangi temaları daha çok kullanırlar? Gizem, simge, bireysel, ruh, ölüm, masal, rüya gibi temaları bolca kullanırlar. Saf öz şiir anlayışıyla ilgili yazanlar da şunlar: Ahmet Haşim, Yahya Kemal, Ahmet Hamdi, Cahit Sıtkı, Ahmet Muhip'i söyleyebilirsiniz. Fazıl Hüsnü, Ziya Osman Saba da var tabi. Yani burada yazdıklarımın herhangi birini seçebilirsiniz.
Türkiye dışındaki çağdaş Türk şiiri hakkında bilgi var. Kitabınıza geçiyor. Ben kısaca şunu söylüyorum. Diyeceksiniz ki her ne kadar Türkiye dışında olsalar da ortak duygu ve düşünceye sahip bir şekilde şiir yazmışlardır. Sadece ne farklılık var? Kullandığı o yöredeki dil, lehçe, şive, ağız farklılıklar var diyorsunuz. O kadar. Ve şurada kitabınıza aynısı geçer. Hangi millette hangi şairler öne çıkmışsa isimleri burada. Ben bir tane tek söyleyeceğim. Bahtiyar Vahapzade. Azerbaycan. Çıksa çıksa en azından bu çıkabilir. Bitmedi. Devam ediyoruz. Kitabınızda şu ele aldığım şairlerin tamamının hayatına yer verilmiş. Daha detaylı bilgi kitabınıza alabilirsiniz. Ama ipuçları vermek için ben sizin için böyle bir temize çektim. Telegram'da gelip de benden PDF'ini alırsanız en azından elinize bir not olur. Devam ediyorum. Eğer Namık Kemal'i sorarsa size, siz bunları uzatın, cümle haline getirin. Vatan şairi, vatan, millet, hürriyet kavramları pek çok türde eser vermiştir. Klasik tarzda yazıp da yeni düşünceleri ele almıştır diyorsunuz. Namık Kemal'de güzel şiirlerimiz var. Özellikle Hürriyet Kasidesi çok meşhurdur. Ki kitapta bunu örnek alabilir. Geçen sene de örnek almıştı. Onun dışında İntibah Cezmi diye romanları var. Vatan Yok Silistre diye çok meşhur bir tiyatrosu var. Eleştirileri çok meşhurdur. Tahribi Araba, Takip, Mukaddime Celal diye meşhur eleştiri kitapları vardır. Abdülhamit Tarhan Tanzimat dönemindesiniz. Tanzimat'ın ikinci döneminde yer alır. Şiir ve tiyatroda daha çok öne çıkmış ve lakabı Şairi Azam'dır. Ayrıca ilk pastoral şiirimiz olan Sahra'yı yazmıştır. Bunları ekleyebilirsiniz. Şiir kitaplarından bazıları Sahra, Ölü, Hacle, Valide ve Makber'dir. Şimdi size şiir mi sorulur, tiyatro mu diye elbette şiir sorulacaktır. Çünkü şiir ünitesindesiniz. Kalkıp da Abdülhamit'in tiyatrolarını yazın demek çok saçma olur. O yüzden ağırlığınızı eğer bu eserleri ezberleyemiyorsanız ağırlığınızı şiire verin. Önce şiirleri ezberleyin. Sonra garanti olsun diye tiyatrolara bakabilirsiniz. Tevfik Fikret. Servet-i Fünun döneminde meşhur şairi Tevfik Fikret'tir. Doğa, karamsarlık, hüzün, keder temalı, kader temalarını ele almış. Zaten bireysel tema varsa Servet-i Fünun'dur ve bunlara da aynısını yazabilirsiniz. Aruz ölçüsünü çok güzel kullanmış ve nazmı nesre yaklaştırmış. Yani şiiri düz yazıya yakın hale getirmiş. Şimdi Tevfik için şunu söylüyoruz. Genel olarak aruzu kullansa da sadece Şermin kitabında heceyi kullanmıştır. Meşhur kitapları da Rübab-ı Şikeste, Hakkun Defteri, Rübab'ın Cevabı ve Şermin'dir. Tevfik'ten sonra en önemli isimlerden biri yine şiirde Servet-i Fünun'da Cenap Şahabettin'dir. Servet-i Fünun dönemi, Batı tarzı şiirler, sadece aruz. Tevfik'ten farkı bu. Tevfik'e hece ölçüsünü kullanmıştı ama Cenap Şahabettin tamamen aruzu kullanmış. Ve Cenap Şahabettin'in meşhur şiiri de Elhan-ı Şita'dır. Yani Kışnameleri. Şiirlerini de Tamat adlı kitapta toplamış.
Geldik Ahmet Haşim'e. Ahmet Haşim Fecrati dönemi diyoruz ama Fecrati ne dedik? Çok kısa sürdü ya. Yani o yüzden 1909, 11, 12 yıllarında bitti. Yani 2-3 sene sürdü. Artık bağımsız da diyebilirsiniz. Önce Fecrati sonra bağımsız diyebilirsiniz. Bireysel konular aşk, yalnızlık, hüzün gibi sembolizm ve empresyonizm akımının etkisi diyebilirsiniz. Dış görüntüye önem vermiş ve Ahmet Haşim'in dezavantajı çok ağır bir dille yazmıştır. Şiir kitapları Göl Saatleri, Piyale. Düz yazıları da var. Bize göre Gurabane Laklakan ve Frankfurt Seyahatnamesi. Yahya Kemal. Siz saf öz şiiri gördünüz. Size anlattım yukarıda. Saf öz şiire örnek Yahya Kemal'i verebiliriz. Dış görüntüye, biçime, ahenge çok önem veriyor. Yahya Kemal için bence en önemlisi şu maddedir. Türkçem ağzımda annemin süttür sözü Yahya Kemal'e aittir. O da aruz ölçüsü çok güzel kullanmış ve Tevfik Fikret gibi aynı şekil hemen hemen tüm şiirini aruzla yazarken ok şiirini hece ölçüsüyle yazmıştır. Şiir kitapları Kendi Gök Kubbemiz, Eski Şiirin Rüzgarıyla ve Rubaylar diye söyleyebilirsiniz. Geldik Mehmet Emin Yurdakul'a. Artık Milli Edebiyat'tayız. Milli Edebiyat döneminde milli şair olarak bilinir. Sade bir dili kullanmıştır. Yani sanatını düşüncelerine artık ne diyelim feda etmiştir aslında. Şiir kitapları Türk Sazı, Ey Türk Uyan, Tan Sesleri deyip geçebilirsiniz. Mehmet Akif Ersoy. Şimdi Mehmet Akif Ersoy bağımsızdır. Yani herhangi bir yerde almayın onu. Milli Edebiyat dönemine de denk gelmiş. Cumhuriyet dönemine de denk geliyor tabii ilk yıllarında. Ancak bağımsızdır. Kesinlikle bağımsızdır. İslami söylemleri vardır. İstiklal Marşı şairimizdir. Aruz ölçüsünü çok güzel kullanmış. Bir de dış görüntüsü şiire benzeyen manzum hikaye dediğimiz bir hikaye türü var. Aslında bir tür var, edebi tür. Manzum hikayeleri meşhurdur. Mehmet Akif Ersoy Küfe, Mahalle Kahvesi, Seyfi Baba, Koca Karı ile Ömer diye çok meşhur şiirler yazmış. Manzum hikayeler yazmış. Bir de bir tane kitap var. İsmi Safahat'tır. Ola ki çok zor bir soru gelirse, Safahat'ın tek tek bütün kitaplarını söyleyin derse, aslında Safahat 7 kitaptan oluşuyor ya, tek tek bütün kitapları saymanızı istenirse şu aşağıda yer alıyor. Ezberlemenize elbette fayda var. Hatta ÖSYM bir ara bu soruyu sordu. Ahmet Kutsi Tecer. Ahmet Kutsi Tecer de Milli Edebiyat dönemiyle Cumhuriyet yıllarının ilk dönemleri diyelim bu aralıkta geçiyor. Hece ölçüsünü kullanmış, sade bir dili vardır. Aşk, doğa, ölüm, yurt sevgisi gibi genel temaları kullanmış. Bir de en önemli ipucu Aşık Veysel'i keşfetmiştir. Ahmet Kutsi Tecer'le ilgili çok bir şey gelmez eserlerine. Çünkü şiir kitabını bütün şiirler adında toplamış. O yüzden bir şey söyleyemiyoruz. Bahtiyar Vahapzade, adı üstüne ben demiştim Azerbaycan Edebiyatı'nda Bahtiyar Vahapzade'yi bilseniz yeterli. O da en önemli ipucu Azerbaycan Edebiyatı deyip geçmemiz lazım. Ola ki eserleri gelirse işte Benim Dostlarım, Bahar, Edebi Heykel diyebilirsiniz. Dil bilgisi çalışması nasıl olacak? Şimdi Yazım noktalamayı sizlere bırakıyorum ama cümle ögeleriyle ilgili size yardımcı olmak istiyorum. Çünkü cümlenin ögeleriyle ilgili sıkıntı yaşayan var. Birinci dönem, birinci yazılı videomdan da bakabilirsiniz. Orada da en sonda cümle çözümlemeleri yapıyorum. Oradaki örneklere de bakın. Buradakine de farklı örnekler. Tamamen rastgele yazdım bu örnekleri. Şimdi öncelikle yüklemi bulacaksınız. Ben size şuraya yazıyorum. Yön taktiği. Yani yönünüzü asla şaşırmayın. Önce yüklemi bulun, sonra özneyi, sonra da nesneyi bulun. Yüklem fiilse genelde bir iki kelimeden oluşur. Yüklem isimse cümlenin tamamı tek başına bir öge olabilir. Ona dikkat edin çünkü isim tamlamaları iç içe geçebilir. Şimdi bakıyorum buraya. Her zaman cümleyi baştan sona okuduktan sonra ögeleri bulun ve asla sona gitmeyin. Yani böyle aklınız hep sona gidiyor ya, böyle yapmayın. Yani her an herhangi bir yerden yüklem çıkabilir. O yüzden direkt en son çizip de yüklem demeyin buralara. Şimdi bakıyorum. Benim yeni aldığım kitabın kapağının aynısını onun elinde gördüm. Gördüm yüklem. Gören kim? Hemen özneyi buluyorum. Ben gördüm. Ben neyi gördüm? Benim yeni aldığım kitabın kapağının aynısını gördüm. Nesne ama belirtili nesne. Çünkü neyi sorusu sordum. Peki ben bunu nerede gördüm? Onun elinde gördüm. Niye birlikte aldım? Burası dolaylı tümleç. Birlikte alma sebebi şuradaki tamlayan ekidir. Tamlayan, tamlanan. O zaman tamlamaları bölmediğime göre burayı da bölmüyorum. Devam ediyorum. Dersin en önemli konusudur. Hepsini çiziyorum. Yüklem. Niye hepsini çizdim? Dikkat edin burada ın in eki var. Tamlayan. Bunun eşi olan tamlanan da ta şurada. O halde madem tamlayanın burada, tamlananın da burada, biz tamlamaları bölemediğimize göre o zaman hepsini birlikte çiziyorum. Şu dırdır eki de ne yapmış? İsmi yüklem yapmış. Bu görevde zaten. Dolayısıyla hepsini çizip yüklem deyip geçiyorum. Başka bir şey aramama gerek yok. Bakın aşağıdaki de aynısı. Dersin en önemli konusudur. Çizdim, yüklem dedim. Bu sefer yanında bu var. Dersin en önemli konusu olan ne? Önce yüklemi bulun, sonra özneyi bulun. Bu. Özne. Bitti. Bakın çok kısa bir cümle. Bitti. Yüklem. Giden kim? O. Gizli özne. Peki hocam iki öge mi var diyelim? Tek öge mi var diyelim? Gizli ögeleri saymayın. O yüzden burada sadece bir öge var diyeceksiniz. Sen ne zaman bu kötü alışkanlıkları bırakacaksın? Hocam soru işaretinin olduğu soru cümlelerde ben şaşırıyorum. Nasıl yapmalıyım? Bakın bir kere size taktiğim şu. Cevap verin. Aynı mantık zaten. Şimdi bu ne zaman ya? Soruyu bu sordu çünkü. Hani soruyu oluşturan kelimemiz bu. Hemen cevap verin. Ben, bu bene dönüştü tabii. Yarın bu kötü alışkanlıkları Bırakacağım. Bakın aslında hiçbir şey değişmedi. Sadece kelimeyi değiştirdim. Yani soru sormuştu, cevap verdim. Ve bu şekilde çözebilirsiniz. Aynı kapıya çıkıyor zaten. Bırakacaksın yüklem. Bakın ya da bırakacağım yüklem. Bırakan kim? Ben. Burada ben olur, burada sen olur. Yine özne. Özne diyorum. Peki ben neyi bırakacağım? Bu kötü alışkanlıkları. Nesne. Ne zaman bırakacağım? Yarın. Zarf tümleci. Veya ne zaman bırakacağım? Ne zaman? Burası soru olduğu için zarf tümleci. Zaten ben hiçbir şey sormadan da direkt buraya zarf tümleci yazabilirim. Çünkü zaten ne zaman sorusu sadece zarf tümlecinde var. Devam ediyorum. Ben 2 sene önce kötü alışkanlıklarımı bıraktım. Aynı soru tipi. Bıraktım yüklem, bırakan kim? Ben, özne. Yukarıdakine cevap verdim aslında. Peki ben neyi bıraktım? Kötü alışkanlıklarımı. İkisini çiziyorum. Niye? Çünkü kötü alışkanlık sıfatlanmamasıdır. Nasıl alışkanlık? Kötü alışkanlık. Birlikte çiziyorum. Belirtili nesne diyorum. Bir de ben ne zaman bıraktım diyorum. 2 sene önce bırakmışım. Çünkü bu önce onun zaman anlamı kattı. Zarf tümleci. Kötü alışkanlıklar edinme. Edinme yüklem. Edinmeyen kim? Bakın her zaman yüklemi bul, sonra özneyi bul. Edinmeyen kim? Sen. Gizli özne. Peki sen ne edinme? Kötü alışkanlıklar nesne. Demek ki burada sadece nesne ve yüklemimiz var. Başka sorumuz var mı? Evet, şunlardan da çözelim. Çeşme başında arkadaşımı gördüğüm zaman sevinçle yanına gittim, selam verdim. Selam verdiğim yüklem. Gittim yüklem. Burada iki yüklem olduğu için burayı çiziyorum. Bu ayrı değerlendireceğim. Bu böyle bitti zaten. Gittim yüklem. Giden kim? Ben. Gizli özne. Peki ben nesneyi bulamadım. O zaman diğer sorulara geçeyim. Ne zaman gittim? Çeşme başında arkadaşımı gördüğüm zaman gitmişim. Hepsini çiziyorum. Zarf tümleci diyorum. Nasıl gitmişim? Sevinçle gitmişim. Zarf tümleci diyorum. Nereye gitmişim? Yanına gitmişim. Dolaylı tümleci. Hocam şimdi iki tane zarf tümleci yan yana. Ben hepsini bir kere de çizip bir tane zarf tümleci desem olur mu? Olmaz. Niye olmaz? Çünkü ben buraya ne zaman sorusu sordum ama buraya nasıl sorusu sordum. Dolayısıyla soruları farklı. Eş görevli sözcük değil, ayrı ayrı iki sözcük olduğu için ayrı ayrı göstermek zorundayım. Yani zarf tümleci 1, 2, 3, 4, bunu da sayarsak 5 tane ögemiz var burada. Çeşme başındaydım. Bakın çeşme başı. Burası belirtisiz isim tamlaması. Şurası da onu yüklem yapan ek eylem. O halde hepsini çiziyorum, yüklem deyip geçiyorum. Arkadaşımı gördüm. Gördüm yüklem. Gören kim? Ben. Özne. Yani ben gördüğüm için gizli özne. Her zaman yüklemi buluyorum, özneyi buluyorum, sonra nesneyi buluyorum. Peki ben kimi gördüm? Arkadaşımı. Nesne. Belirtili nesne. Sevinçle şehir merkezine gittik. Gittik yüklem. Giden kim? Biz. Yine gizli özne. Dikkat ederseniz yüklem fiil olduğu zaman çoğu zaman gizli özne oluyor.
Peki biz nereye gittik? Şehir merkezine. İkisi birlikte çizdim. Neden ikisini çizdim? Çünkü isim tamlaması. Şehir merkezine olduğu için şu E size ipucu versin. Yönelme halekiyle bitiyorsa dolaylı tümleç olur. Ne yaptık? Kiminle gitmişim? Sevinçle. Peki kiminle sorusu beni nereye götürecek? Soruları ezberlemeniz lazım. Beni zarf tümlecine götürecek. Bakın neyi kimi sorusu nesneye götürür. Ne sorusu nesneye de götürür, özneye de götürür. İşte onu karıştırmamak için yönünüzü şaşırmayın dedim ya. Önce yüklemi bul, sonra özneyi bul, sonra nesneyi bul. Çünkü öznenin sorusu ne ve kim sorusu, belirtisiz nesnenin sorusu da ne sorusu. İkisi karışacağı için önce yüklemi bul, sonra hemen özneyi bul, sonra zaten geriye diğerlerini bulabilirsin. Sana pazarda bir şey söylemiştim. Söylemiştim yüklem. Söyleyen kim? Ben. Gizli özne. Peki ben ne söylemiştim? Bir şey. Bir şeyi birlikte alıyorum çünkü sıfat nesne. Nerede söylemiştim? Pazarda. Dolaylı tümleç. Kime söylemiştim? Sana. Dolaylı tümleç. Bakın yine iki tane dolaylı tümleç oldu ama sorularım farklı. Birinde kime sorusu sordum. Birinde nerede sorusu sordum. Farklı sorular sorduğum için, eş görevli sözcük olmadıkları için ayrı ayrı dolaylı tümleçle göstermek zorundayım. İkisini çizip de bir tane derseniz yanlış yaparsınız. Olmaz. Geldik şiir yazma çalışmasına. Eğer şiir yazma çalışması verilirse size, benim tahminim en basit milli edebiyat olacağı için, yani basitten ziyade yapabileceğimiz düzeyde bir şey en azından. Milli edebiyatla ilgili, yani o anlayışla ilgili bir şiir çalışması gelebilir. Yani kalkıp da sembolizme örnek verecek şekilde bir şiir çalışması yapın ya da yazın demezler ya da Servet Fünun'a örnek demezler, Tanzimata diyemezler. Bunlar çünkü ağır bir dilde yazılıyordu. Ayrıca aruz ölçüsüyle yazılıyordu. Yani bunları yapamazsınız. Ama milli edebiyat olduğu için hece ölçüsü, sade bir dil, ayrıca bahsettiği konu belli. Bahsettiği en temel konu Anadolu, yurt sevgisi, insanlarımız vesaire. Bu konulardan bahseden minik bir şiir yazma çalışması istenebilir. Siz de Telegram linkine gelin, tıklayın, oradan PDF'i alın. Ayrıca bir şiir yazmaya çalışın. Bu şiiri de yorumlarda atın, değerlendirelim olmuş mu olmamış mı diye. Kalın sağlıcakla.